Videodaymış pardon.
Солнце встает над Вавилоном, я наслаждаюсь рассветом с балкона. Здравствуй, солнышко, дай.
Bizim şimdi yemekler geldi. Beyefendi bak domatesi. <laughs> Bak bunu da kesiyor bak. Gömdüm. <laughs> Bak buna bak. Bak erkek adam nasıl yer göster bakalım. Bak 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 gömüş.
Fark etti mi?
<laughs> Bak Onat hala kaşara dilimiyor. Tabii bende hiçbir şey kalmadı o ayrı. <laughs> İmha ettim. Böyle işte. Daha bir kırk dakikadır falan yoldayız.
Evet, Hollanda bir sanayi ülkesiymiş meğerse. Burada Central Park'ın çakması.
Central Park.
Central.
Şimdi bir saattir tren bekliyoruz. Değil mi? Bir saat oldu. Bir saat oldu değil mi?
Çıldıracağım ya. Modern ülke diye geldik.
Bir iki saat oldu. Bozulmuş.
Modern ülke diye geldik. Saçma bir ülke çıktı.
Abi tam son anda bindik dedik Amsterdam Central dedi. Tam oturuyoruz.
Dedi.
Dedi ki kardeş.
Ayakta yolcu.
Almıyor bizi ya.
Bizdeki minibüs hesabı. Minibüs ayakta yolcu görünce ceza yazıyor ya. Bu da almıyor.
Yok ondan değil abi. Sen şeyinde sıkıntı.
Saçmalık.
Komple indik yani. Herkes indi.
İstediğimiz şey sadece bir bir şeydi ya.
Sadece biz değil.
Hosteldi ya.
Evet, hala bekliyoruz.
Çak panoramik çekimi.
Ne?
Panoramik çaktı yani.
Çaktım oğlum. Olma mı? Hepsini çekiyorum. Da. Şimdi biz açız ya. <laughs> İyi güzel de aşağıya oynamaz diye bir laf var abi. Burada ayı biz oluyoruz.
Bu arada burada
Şimdi şurada bir durum değerlendirmesi hemen.
şey yapmazsak, kanal turu yapmazsak bizi döverler.
İlk yemek. Ne?
Bizi her yerde çatır çatır döverler yani.
Ne ne yapmazsak ya?
Kanal turu yapmazsak Amsterdam'a gittik. Kanal turu yapmadık.
Ben yapmayacağım.
Bence değil. Hepsi kafe mafe yok.
Ama arkası da tam müziğin zirve yaptığı yerde girdim.
Tam, tam girdim. Tam bir kebapçı havasında.
Ben bitirdim, bunlar hala yiyor.
Alışık olduğumuz gibi.
Neydi bu Libya restoranı?
Bulduk Avrupa'da.
Yine yine <laughs> buraya geldik.
Yani Avrupa'nın artık dibindeyiz yani. Amsterdam'dayız. Gidip Libya restoranı bulduk gerçekten.
Tamam. Yöresel yemeği ne ki buranın? Var mı?
Libya yemeği.
Ot.
<laughs>
Biz hostel bakalım şimdi.
Hamdi abi biz oradan bir buçuk popoya.
Biz bir hostel bakalım.
Ama öyle şey var mı?
Biz şimdi kaç tane hostele baktık?
dört tane, dört beş tane falan zaten en azından.
Bir tanesine baktık yirmi üç euro dedi. Ama içeride on sekiz yatak var.
beş euro fazla verirsen sekiz kişilik şeylerde kalırsın.
sekiz de az değil be. Aslında olabilir.
Kanka çok pahalı değil bence.
Hani yirmi sekiz olan şeydi,
Değil değil.
Evet.
sekiz değildi. Öyle hatırlıyorum.
Ya bizim zaten hostel fiyatlarımız, düşüncemiz zaten hani o mevladaydı.
Ya ben internette hep on on beş euroya görünce burada bir what the fuck is going on oldum yani.
Evet. So o zaman dur, ilk önce yaya yolu bulmamız lazım.
Bu arada az önce yediğimiz yemek güzeldi, hemen şimdi anlıyorum da.
Güzeldi biliyor musun? Yani bir yer bulamadık falan, oraya gidebiliriz yani.
Adamların iş makinesi bile tatlı abi, bize bak ya. Abi mükemmel bir şey ya.
Gördün mü? Adam ayran.
Bunların Youth Hostel'de burası bak.
Ha.
Evet, yazıyor.
Tamam girelim oraya da bakalım.
Ama burası pahalı değil miydi?
Ya tiplere bak zaten, girmem. Ha bak bisiklet böyle kiralanıyor olabilir.
Kanka bir bak bakalım.
Kanka buradan dümdüz devam.
Chinese hep bir masaj, hep bir masaj. Kime neyin masajı bu ya?
Yapmıyor.
Bir tane Türkiye rastladık.
Şey gel gel hazır önünden geçmişken belki fiyatlarını da soralım.
beş euro işte ya. Ya onun da ot içiyorlar ya.
Kanka burası bir şey, burası da burası da Amsterdam.
Bu arada burada
Burada ot içmeyen insan bulamazsın yani.
bu ne?
Demin mesela kokladığım şey olabilir yani. Enteresan bir koku geldi mesela.
<laughs> Oluyor, oluyor.
Yani hafif baş döndürdü mü kesin odur yani.
Bak yine geldi. Fark ettin mi? Arada geliyor. Ya burada aşırı bisiklet var ya. Şey yüzde doksanı bisikletmiş.
Kanka. Aynen.
Evet.
Buranın iletişimi.
Ya Avrupa'nın en gelişmiş bisiklet yolu Amsterdam.
Ay şey ulaşımını. Vallahi bize öyle dendi.
Hotel Tamara var.
Tamara mı?
Yalnız kenardan geçmeyelim istersen.
Ha?
Tamam sen ona bak. Biz bir bulalım, hosteli bulalım.
İşte ben
Bu odaya ne kadar verdik?
Kişi başı.
Kişi adam bu odaya bizden günlük yüz yirmi euro aldı. Wow. Etkili. Biz şimdi birkaç tane sürpriz bir şey aldık.
çok eğlenceli oldu.
Çok güzel. Hiç Magic Mushroom falan almadık zaten. Alır mıyız hiç onlardan? Ha, cookie falan da almadık.
<laughs> Magic Mushroom almadık.
Hiç cookie alır mıyız? Cookie de almadık. Magic Leaf de almadık. Bir de su aldık.
Su aldık.
<laughs> Su aldık. Ee, protein bar aldık.
Bir şeyler yüksek.
Bence akşam patlayacak.
Yok be o kadar ben sanmıyorum.
Bence hiçbir şey olmayacak.
Hiçbir şey olmayacak. Sadece tadı bir güzel olacak o kadar.
Bok, boktan bir şey olacak. Ben sana söyleyeyim.
Yani şimdi gerek küçücük bir şey zaten ya.
Bitirdik. Bitirdiği gibi bir şey olacak.
Böyle ama sokak genel olarak kokuyor ya. Şimdi biz tam otele gidiyorduk ki dedik burada bir sokak var. Evleri çok güzel ki buraya girelim. Müthiş ya. Bayağı güzel.
Bu kadar güzel olur yani.
Bayağı güzelmiş. Patates diye mi bağırdı biri?
Patates.
Ne? Yani red light diye.
O yüzden bu kadar güzel.
<laughs> Aa yukarıya bak.
Demek Be, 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 bekliyor, bekliyoruz sizi orada da.
<laughs> Çıkış yok.
Buradan onları hiç beklemeye hocam yani.
Yok abi yukarı çeksene, yukarıya baksana şuraya.
Bugünlerim.
Az önce kadınlar red light'ta mı bekliyoruz biz? Allah Allah.
Böyle yaptı. Red light dedi.
<laughs>
Yes dedi. Böyle yaptı.
Okey okey.
Okey okey.
Bak ya.
Ya kardeş bu evleri restore etmişler. Burada yaşayan insan sayısı zaten sekiz yüz dokuz yüz bindir yani, anladın mı?
Kanka umurumda değil, şu eve bak.
Kim yaşıyor? İsta- İstanbul'da on üç milyon insan yaşıyor.
Burada her yerde Burger House var.
Buraya bakar mısın abi?
Ya şuraya çıkalım.
Hmm. Bak yolu bulamayacağız ya. Yolu bulamayacağız.
Yo, aynı yoldan geliyor. Şurası işte cadde.
Şehir böyle gezilir abi.
Neyse ben kapayım. Adamlar Pokestop yapmış ya.
Söyleyeyim, şu an nerede olduğumuzu gerçekten bilmiyorum.
Şşş. Şehir...
Ben de bilmiyorum. Vallahi.
Aa bak bak yukarı bak. Şarjımız geldi buradan. Şarjımız çok az ama biz kaybolduk.
Hadi yürü.
Moruk oradan değil, düz.
Kanka
Böyle mi gideceğiz? Böyle gidelim.
Bence öyle.
dokuza biniyorsun falan bir şeyler diyordun. Hazır dokuzun üzerinde dersi varken <laughs> binelim.
Biz kaybolduk ya. <laughs>
Şu tarafta mıydı acaba?
Aa ora ora ora. Yo o da değil. Ama burası da geldiğimiz yöne çok benziyor. Biz buradan bir yerden sağdan abi sokak ne güzelmiş deyip girdik. Hatırlıyor musun?
Evet. Tam eve tam eve girer giderken böyle oha dedik, çok güzel bir sokak.
Aynen. Oradan girdik.
Nerede?
Şuradan gelirken bu hani dar bir sokak gördük ya, bu neymiş dedik girdik.
Ha. Orası yani.
Bence orası orası. Oradan gidelim o yüzden.
Tamam devam edelim.
Şarjım az, biz bakacağız artık.
Dinner tonight. My wife's cooking sucks, but I just want to look at you. You like meatloaf? Uh, yeah, sure. All right, see you at eight. Oh, man, I can't believe I'm going to have dinner with two of the three amigos. This is going to be Victorian girl ghost over for dinner.
Hayır ya, hayır ya.
Tişörtüne mi sileyim?
<laughs>
You are a horrible dinner guest.
Ya gitti perdeye sildi ya.
Kanka
Burası şimdi Van Gogh Müzesi'nin orası ve böyle şey I Amsterdam yazan yer. Bu meydanın adı ne?
Bilmiyorum.
Meydanın adı ne ona sen bilirsin. Bura böyle alabildiğine çimen. Çok güzel. Türkiye'nin böyle yerlere ihtiyacı var. İstanbul. Aşırı güzel ya. Şurada olay neydi? İnsan orada breakdance yapanlar vardı şu yazının orada. Ee, insanlar da onu izlerken aslında yan kesiciler oradan insanlar wow nasıl dönüyor diye bakarken alıyor. Ne alacaksa artık.
Tamam.
Muhtemelen tabii. Şimdi günahına da girmeyelim heriflerin. Hayır, parça ponçik oldu.
Oradan gider misin?
Pardon beyefendi. Lan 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 ne yapıyorsun?
Arkadaş bakalım hayat.
Tamam geçeceğim geç. Ya adam ruh hastası çıktı ya. Burada insanlar işe, gezmeye, her yere bisikletle gidiyorlar. Buranın adı Museum Lane tarzı bir şey. Tam okuyamıyorum. Tamam bir soldan bir tur atalım, devam et.
Evet evet tamam anladık.
Bilmiyorum, sana kalmış. Düz git.
Bunları şey yapma, kaybet.
Onu ayarlayacağım ben. Oraya bir şeye girme. Az önce ne oldu? Keşke bunu çekseydim. Kamerayı unuttum. Biz yanlışlıkla Red Light'a girdik. Yani o sokağa. Dedik ki biz bir kahve içelim, oradan otele şeye döneriz, odaya döneriz diye.
Kahve içtik dedik.
Yani kahve içip dönüyorduk. Ya unutmuşuz tamamen. Hani aklımızda olsa bir girelim okey de. Bir çıktık orası.
Şehir bize veda dedi.
Bak bak bu arkadaş kimse tabii, herkes herkes şey sen söyle. Salak bir bu zeki selfie çekilmeye çalıştı odaların içindeki ablalarımızla. <laughs> Kadın camı kırıp bunu <laughs> öldürüyordu. Paralıymış. Bak herkes bize baktı. Dedi ki snap çekeceğim dedi. Dedim yapma.
O benim.
Kan bir yüzde onu bizdeydi değil mi?
Abartma.
Lan oğlum oradaki insanları görmedin mi?
Kanka aniden bir ses çıkınca ister istemez insanlar bakıyor da olay çıkmaz yani oradan.
Ya bırak. Ben çok tırstım. Tanımıyormuş gibi yaptım, anda ilerledim. Ne? Ne?
Bağ
Ar- arkamdan konuşuyor gel.
Altından konuşuyorum kardeşim.
Yok
Ben yandan gördüm. Çok ani hareket etti böyle hani oradaki o pozlardan sonra.
O, o yüzden o zaten.
Zaten o sesi, ya Berkant sesi duydu da kaçtı. Hiç oralı değil yani.
Tabii oğlum. <laughs> Ben arkamı döndüm, telefonu alıyorum yani. Direkt elime geçti telefon.
Ya orada beni alsalar böyle yani bir enseden yakalasa hiç umuru değil.
Ha.
Ben dayak yiyeceğim.
Hayır bir baktım bir kalabalık var, tamam mı? Değildir diye düşünüyorum. Camdan bir şey fırlattılar ya sizin ileriniz, ilerinizde. Nehire bir şey attılar böyle. Yukarıdan çığlıklarla falan.
Bir böyle bir, bir, bir bağırışma geldi bayağı ileriden bir.
Ha.
O mu acaba?
O işte ben onun yanındaydım.
Acaba böyle birisinin telefonunu falan mı attı?
Böyle baktım bir şey geçiyor böyle fışt diye nehire indi.
Fışt diye.
Yok fışt diye. Neyse biz toparlanalım, yarın sabah çıkıyoruz.
Ben sokağın ortasında gördüğüm kumandamdan her şey
Son kahvaltımız.
В королевстве кривых зеркал я предпочитаю карабкаться.